Lizozim enzimi E bin yüz beş ile ilgili sıkça sorulan sorular. Lizozim enzimi E bin yüz beşin raf ömrü hangi faktörlerden etkilenir? Lizozim enziminin stabilitesi sıcaklık, pH, ışık, oksijen ve metal iyonlarından önemli ölçüde etkilenir. iki ile sekiz derece aralığındaki soğuk saklama şartlarında lizozim iki üç yıl stabil kalabilir. Oda sıcaklığında saklanan lizozim, altı ile on iki ayda aktivitesinin yüzde on ile yirmisini kaybeder. U V ışığa maruz kalan lizozim enzimi, protein yapısında bozulmalar yaşar ve aktivitesi azalır. Oksidatif şartlar lizozimin sistein bağlarını etkileyerek fonksiyonel kayıplara neden olur. Bakır ve demir gibi metal iyonları lizozim aktivitesini inhibe eder. Bu noktada E D T A gibi şelatlayıcı ajanlar metal iyonlarının olumsuz etkisini azaltır. Nem kontrolü lizozim stabilitesi için kritik öneme sahiptir. Paketleme materyali ve atmosfer koşulları lizozim kalitesini etkiler. Donmuş saklama şartlarında lizozim stabilitesi artar ve raf ömrü uzar. Lizozim enzimi E bin yüz beş ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.